Bedesten'e ilave edilen türbü çarşıları, Suriçi çarşılarıyla birlikte ticaret burada gelişiyor. Tüm vatandaşlar
Ve yanına yine bir Müzeyyen Senar. Yani hepsinde farklı şarkılar var.
Nasıl girelim sıraya oraya ya? Baba alacak bizi.
Var mı 2250? 2250 yoksa 2000 liraya satıyorum değerli dostlar.
Abi.
Ailemizle beraber her sene olduğu gibi yine geldik. Güzel bir şey. Dördüncü kere yapılıyor. Bence Konya'mızı tanıtmak için çok güzel bir şey. Dışarıdan hem turistler amacıyla hem turizm amacıyla da çok güzel bir şey.
Buraya festival için geldim. Festival de çok güzeldi. Balonlar, yiyecekler, yüz boyamaları, her şey, palyaçolar falan her şey vardı. Ne bileyim, tarihi eserleri gördüm. Çok eğlenceli bir yerdi.
Bu tip organizasyonlarla gerek şehir içindeki müşterilerimiz, gerekirse şehir dışından gelen misafirlerimize bize çok büyük katkısının olduğunu düşünüyoruz. Esnaf olarak teşekkür ederiz tekrarı.
Karaman'dan geliyoruz. Konya'yı gezdik. Bu sokağı yeni gördük. Çok farklı bir yerdi. İlgi alaka güzel, yoğunluk çok iyi. Benim hoşuma gitti.